Dünya bugün sık rastlanmayan bir gök olayına tanık oldu. Venüs, Güneş ve yerküre ile aynı eksende sıralandı. Venüs'ün Güneş'in önünden geçişi altı buçuk saate yakın sürdü ve bu esnada Güneş'in üzerine düşmüş siyah bir leke olarak görüldü. Geçiş hareketi en net Norveç ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde izlenebildi. Bu müthiş gök olayını kaçırmak istemeyenler yüksek yerlerde toplanıp teleskop ve röntgen filmi yardımıyla Venüs'ün geçişini seyretti.
There's no Venus.
No Venus. You know, it's a once in a lifetime opportunity to show him, you know, what goes on in the universe.
Bu oğluma evrende neler olup bittiğini gösterebilmek için hayatta bir kez yakalayabileceğim bir fırsat. Bugün bu fırsatı kaçırmayıp saat onda burada olabilmek için okulu astık.
And uh, we played hooky from school today to be here at ten. And so trying to teach him about the planets and what they do, going around the sun.
Sırf ona gezegenler ve güneşi öğretebilmek için.
It's, it's fun.
Güneş'e en yakın ikinci gezegen olan Venüs'ün Güneş'teki iz düşümünün görüleceği bir sonraki tarih ise iki bin yüz on yedi yılı.